Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. C# eğitimimize devam ediyoruz. Metotlara geldik. Metotlar bizim bir kod bloğumuz oluyor ve bu kod bloğumuzu çağırdığımız zaman kullanabiliyoruz. Kodlarımızın daha düzgün olmasında ve aynı kod bloğunun sürekli çağrılıp kullanılabilmesinde metotlarımız çok faydalı. Bir metot oluşturmak için aç parantez kapa parantezi kullanırız. Biz şu an için gördüğünüz üzere sürekli main metotta çalışmıştık. Bir metot tanımlamak için de sintaksımızda bir metot ismi yazarız. Aç parantez ve kapa parantezle buradaki metodumuzu tanımlayabiliyoruz. Küme parantezleri içindeki kod bloğumuz da çalışabiliyor. Buradaki statik ifadesine daha sonra bu nesne tabanlı programlamada ben anlatırım. Void ifadesi buradaki metodumuz eğer bir geri değer döndürmeyecekse, sadece bir işlem yapacaksa geri değer döndürmeyeceğiz anlamında kullanılır. Geriye değer döndüreceksek de işte int değeri, string değeri gibi değerler yazabiliriz. Şu an için bir metot tanımlayalım ve metotları nasıl çağırırız buna bakalım. Örneğimizle bakabiliriz. Ben bir metot tanımlamışım. Metodumuz myMethod diye bir isim vermişiz. Ekrana sadece şu an yazı yazmakta kullanıyoruz. Gördüğümüz gibi main metodumuz var ve bu main metodumuzdaki kodumuzda buradaki yeni yazdığımız metodu çağırabiliyoruz. Metotları çağırmak için ismini yazmamız yeterli. Bu main metottaki yeni yazdığımız metodu çağırdığımızda kodumuz buradaki yeni metoda gidiyor ve buradaki kod bloğunu çalıştırıyor. Biz ne demiştik? Aynı kodları sürekli yazmak için kullanabiliriz. Buradaki my metodu ben birkaç defa daha yazarsam, yani buradaki metodu çağırırsam ekrana 3 tane I just executed yazısı yazılacaktır. Burada farklı işlemlerin de olabileceğini göreceğiz. Size yaptığım oyundan yine yazdığım metotları da göstereceğim. Bizim örneğimizin aynısını vermiş. Bu metodumuzu 3 kere çağırdığımızda metodumuz 3 kere çalışmış. Metotlara parametre de gönderebiliriz. Burada gönderdiğimiz değer parametre. Örnekle bakalım. Biz bir metot yazmışız yine gördüğümüz üzere. Buradaki metoda ben bir parametre göndermişim. Parametremiz şu an için bir string değişkeni. String değişkeni ile de buradaki değişkenimizde bir isimler gelecek buradan ve isimlere de soyadımızı yazdırabileceğiz. Ben buradaki verileri değiştireyim. Herkes kendi ailesini yazabilir burada. Kendimi yazayım, hanımı yazayım, bizim ufaklığı da yazayım. Buradaki değerleri gönderdiğimizde şu metodumuzu çağırdığımızda şuradaki kod bloğu çalışacak.
Fname dediğim oluşturduğumuz değişken burada gönderdiğimiz Erkan değerini alacak ve ekrana Erkan ve soyadımızı yazdıracak. Şu an soyadımızı yazmamıza gerek yok. Nermin değişkenimiz yine buraya yazacak. Azra değişkenimizde de yine bu console.writeLine çalışacak ve ekrana 3 tane değer yazdırabilmiş olacağız. Bizler bu metotlara parametre gönderme işlemini çok yapıyoruz. Bunun da bir örneğini görmüş olduk. Peki ben birden fazla parametre gönderebilir miyim? Tabii ki bu işlemi de yapabiliriz. Parametre göndermekte bir sınırımız yok. Ben isimlerimi göndermişim ve bir yaş değeri göndermişim. Gördüğünüz üzere burası string. Yani bu parametreyi string yapmaları lazım. Evet, şurayı string yapmışlar. Şu gönderdiğimiz parametre de integer. Buradaki parametremiz de integer olacak. Yani gönderdiğimiz değerler burada tanımladığımız değerlere uygun sırayla da gönderilmesi gerekiyor. Bunun sırasını daha sonra değiştirebileceğimizi de göreceğiz. Örneğimizi anlatacağız. Şu an için sıraya dikkat etmemizin önemli olduğunu bilin. Burada lime 5 gönderdiğimizde işte ismimiz olacak ve kaç yaşındaysak bu değeri ekrana yazdırabilmiş olacağız. Jenny 8 yaşındaymış. Anya dediğimiz karakter de 31 yaşındaymış. Bunları da ekrana yazdırabildik. Şimdi default parametre diye bir kavram var. Yine buna örnekle bakalım. Bir metot tanımlamışız. Buradaki metodumuza da default bir değer vermişiz. Yani bizim bir country, yani ülke diye bir string değişkenimiz olacak. Eğer bu parametre bize gönderilmezse, yani buradaki metodumuza gönderilmezse default olarak buradaki değerimizi yazdırabileceğiz. Şuradaki Amerika yerine güzel ülkemizi yazalım. Buradaki kodumuzu çalıştırırken İsveç değerini gönderdiğimizde ekrana İsveç yazacaktır. Hindistan yazacaktır. Boş gönderdiğimizde default değerimiz olan Norveç yazacaktır. Ve Türkiye değerimizi yazacaktır. Bunun da örneğine baktığımızda buradaki değerleri yazdırabildik. Default parametre kullanımında örneğini görmüş olduk. Biz şimdi return value'lara bakalım. Metotlarımızı oluştururken her zaman sadece burada yazı yazmak gibi işlemler yapmayız. Buradaki metodumuza bir işlem yaptırabiliriz. Buna örnekle bakalım. Ben burada bir yine metot tanımlamışım. Gördüğünüz üzere burayı da void olarak tanımlamayıp int olarak tanımlamışım. Yani bana artık bir return, yani geri dönüş değeri lazım. Ve bu geri dönüş değeri de integer olacak. Çünkü bunu integer olarak, yani tam sayı olarak belirlemişiz. Ben my metodu 3 olarak gönderdiğimde x değişkenimiz buradaki 3'ü alacak. 5 ile 3'ü toplayarak bize Buradaki değerin sonucunu 8 olarak verecek ve ekrana 8 değerini yazdırabileceğiz. Tabii buradaki 3 değerini verip 5 ile toplatmak mantıklı değil. Biz birden fazla parametre gönderip genelde o işte iki parametreyi falan toplattırırız veya başka işlemlerde yaptırabiliriz. Buradaki örnek daha mantıklı. Ben metodumu çağırırken 5 ve 3 parametreleriyle göndereceğim. X ve Y değişkenin buradaki sırasıyla 5 ve 3'ü algılayacak. Bunların toplamını bana geri döndürecek. Çünkü integer geri döndürme tipini belirlemişiz ve integer olarak bu verimizi geri döndürüp ekrana yazdırabiliyoruz. Ben bu geri döndürdüğüm, az önce hesaplattığım şuradaki my method bana 8 değerini verecekti. Bir integer döndüreceğim için ben bir integer değişken tanımlayarak buradaki verimi, buradaki z değişkenimi tanımlamışım. Z değişkenimi alabilirim ve z değişkenimi ekranda yazdırabilirim. Biz şu an için metotların kullanımına bakıyoruz. Genelde ekrana bir şey yazdırmak için falan kullanmayız. Birçok işlem yaptıracağız. Bunu az sonra yaptığım oyunda size göstereceğim. Az önce demiştim, parametrelere isim veriyorduk ve bunların sırasına dikkat etmemiz gerekiyordu. Ben metodumu çağırırken parametrelerimin ismini yazıp ve iki nokta üst üste diyerek değerlerini bu şekilde gönderirsem sırasına dikkat etmek zorunda değilim. Benim C Sharp'ım, programım bunun child 3'e gideceğini, child 1'e gideceğini, child 2'ye gideceğini anlayabilir. Buradaki değerimizi değiştirelim. Başka bir değer olsun. İşte bizim kız olabilir yine. Çünkü aynı yazıları yazmışlar. Gördüğümüz üzere bizim 3. yaştaki değerimiz yaşı en küçük olacak. John'un yaşı en küçükmüş. Bunu ekrana yazdırabileceğiz. Sırasıyla yazmak istersek child 1, child 2, child 3 yazmamız lazım. Ama ben bu şekilde belirtirsem, yani burada belirtilen child 3 değerinin değeri John olacak şeklinde belirtirsem sıraya dikkat etmeme gerek yok. Ama genelde bunu çok fazla kullanmayız. Sırasıyla parametrelerimizi aşağıdan göndeririz. Buna dikkat etmemiz lazım. Ama bu kullanımda var. Bu kullanımda görmüş olduk. Metotlarımızı yeniden yazabiliriz. Genelde metotlarımızın isimlerini farklı vermemiz lazım. Bu bizim kodlama yaparken bir alışkanlığımız olması gerekiyor. Ama biz metotlarımızı farklı veri döndürme tiplerinde, bunlar veri döndürme tipleri yani return type ve farklı parametrelerle belirtirsek aynı isimleri verebiliriz. Şimdi örneklerle bakalım. Normalde yapacağımıza bakalım önce. İki tane tam sayıyı toplatmak istersek zaten gördüğümüz üzere Integer, yani tam sayı veri döndürme tipimiz var. Ve integer olarak geri döndürüyoruz. İki tane çünkü integer alıyor. X ve Y integer, geri döndürür. Değer de integer. Sıkıntı yok. Benim double veri tipinde virgüllü bir sayı döndürmek istesem gördüğünüz gibi ismine bu sefer plus metot double demişim. Yani ismini yukarıdakinden farklı tanımlamışım. Ve iki tane double değişken alarak değerleri döndürebilmişiz. Gördüğümüz gibi de kullanım olmuş. Birine 8'e 5 gönderdiğimizde ekrana 13 yazdıracağız. 4.3 ve 6.26 gönderdiğimizde de gördüğümüz sonucu yazdırabilmiş olduk. Bunu metotları overload yaparak kullandığımızda aynı isimleri vermişiz. Önce buna dikkat etmemiz lazım. Plus metot, plus metot, yani toplama metodu yazmışız. Dikkat etmemiz gereken hususlar, bu integer geri döndürüyor. Bu da double geri döndürüyor. Parametrelerimiz integer, parametrelerimiz double. Ben bu metotları çağırırken plus metot deyip, bu da plus metot, bu da plus metot, hangisini çağıracağımı buradaki parametrelerin veri tipinden anlayabiliyorum. Parametrelerimiz bizim integer olduğunda yukarıdaki metot, parametrelerimiz double olduğunda da buradaki metot çalışacak. Zaten geri döndürme değerlerinde de atamalarımızı yapabiliriz. Eğer ben buraya işte 8.0 yazsam, yazalım. 8.0 ile işte 5.0'ı toplat dediğim zaman ben bunu integer'e alamayacağımdır. Muhtemelen C# bize hata verecektir. Diyecek ki kardeşim sen double'ı çalıştırıyorsun. Yani şu metodu çalıştırdın. Geriye de double döndü. Yani double'dan integer'a otomatik bir dönüşüm yok. Sen bunu bir işte dönüştürme işlemi, convert işlemi yapman gerekir. Ancak o şekilde atabilirsin diye bize bir hata verdi. Metotlarımızın isimlerini aynı yaparak geri döndürme tiplerini ve parametre tiplerini farklı yaparak metot overload da yapabiliyoruz. Metotlarımızın kullanımına baktık. Şu an örnekleriyle nasıl yapacağımıza baktık. Sadece ekrana birkaç toplama işlemi ve ekrana yazı yazdırma işlemi yaptık. Şimdi metotlarımızın nasıl düzgün kullanıldığına bakalım. Bizim kodlarımızın okunurluluğunu arttırıyor. Benim bir balon yok etme oyunum var. Gördüğümüz üzere ben isimlerini düzgün bir şekilde vermeye çalışmışım. Read high score dediğim zaman dosyaya yazmış olduğumuz en yüksek skoru okuyor. Create balloons dediğimiz zaman buradaki balonlarımızı oluşturuyoruz. Ben bir balona tıkladığımda, şuradaki balonlardan birine tıkladığımda ne yapmamız gerekir? Şuradaki 9'a 3'e tıklayabiliriz. Buradaki kırmızıları bulup kırmızıları patlatması lazım.
9'a 3'ü tıkladığımda bunun 4 tane komşusu vardır. Sağdaki komşusu, yukarıdaki, soldaki ve aşağıdaki. Buradaki komşularını kontrol etmem gerekir. Benim bir komşularını kontrol et isminde bir metodum varmış ve buradaki metoduma da bizim tıkladığımız balonu göndermişiz. Daha sonra buradaki balonların hepsini bulduğumuzu düşünün. Yani bütün renkleri bulduk. 9'a 3'ün aynı renklerindeki komşu balonların hepsini bulabildiğimizi düşünün. Balonları patlatmışız. Daha sonra burada bir skor gösterimi olacak. Bakalım. Şuradaki 490 skoru gözüktü. Balonlarımızın yeni koordinatlarını belirliyoruz. Ona da bakalım. Şu an için dikkat etmenizi istediğim balon 7'ye 2 olsun. Benim buradaki 7'ye 2 balonum. Ben şu iki tane yeşili patlattığım zaman bu 7'ye 2 aşağı doğru düşecek. Aşağı düştüğü zaman nereye kadar düşer? Muhtemelen şu 7'ye 4'ün olduğu noktaya kadar düşecek. Ve 7'ye 2'nin yeni koordinatına dikkat edin. Artık 7'ye 2'nin yeni koordinatı 7'ye 4 oldu. Buradaki koordinatları da tekrardan kontrol ediyoruz. Find empty columns diye bir metodumuz var. Ona da bakalım. Bizim buradaki balonları patlattığımızda şuradaki mavilere dikkat edin. Mavileri patlattığım zaman birçok mavi gidecek ve şurada 7'ye 9 yani 7. satır oluyor. Siz 7. sütun deyin. 7. sütun boşalacak ve bu sol taraftaki bütün balonları sağa doğru taşımamız gerekiyor. Hatta fark ettiyseniz buradaki mavilerin hepsini bulabileceğiz ve şuradaki 3'e 9 yani 3. sütun da boşalmış olacak. Gördüğümüz üzere de balonların, yani sol taraftaki balonların hepsini ana blokla birleştirmiş oluyoruz. Buradaki metot isimlerimizden de Union All Columns'da buna işaret ediyor. İşte bizim burada metotlar tanımlıyoruz ve bu metotlarımızda hem isimlerini düzgün vermemiz gerekiyor hem de kodlarımızı düzenlememizi sağlıyor. Benim bir de Game Over metodum varmış. Game Over'da da bütün seçenekler bittiği zaman oyun sonunda bir oyun bitti, yeniden oynamak istiyor musun veya işte skorumuzu gösterdiğimiz bir bitiş ekranımızda göstermiş oluyoruz. Şimdi recursive yapımıza bakalım. Bir de recursion metotlarımız var. Şuradaki check neighbors'tan gidelim. Bizim balonu patlattığımız zaman ben 4 tane komşumu kontrol ediyordum. Ve bu 4 tane komşumun renklerine bakarak buradaki patlatacağım array'imi oluşturuyorum. Ve bu array'e göre de balonlarımı patlatıyorum. Şuradaki mavilerden gidelim. Maviler arada kalmış. Gayet güzel. Hatta şu 8'e 8'i patlatacağımızı düşünelim.
Ben 8'e 8'e patlatmaya çalıştığım zaman buradaki check neighbors metodumu çalıştırarak şöyle şuraları bir kapatayım. Görmeniz kolay olsun. Benim x artı 1. Yani ilk olarak sağdaki balona bakacağım. Daha sonra üstüne, soluna ve altına bakacak şekilde bir recursion işlemi yapmışım. 8'e 8'den başlayalım. Sağdakini kontrol et. Aynı renk mi? Benimle aynı renk mi? Aynı renk olduğum zaman hemen buradaki balonumdan devam edeceğim. Çünkü şurada ben recursion ifadelerde, recursion metotlarda bu metodun içindeyken tekrar aynı metoda geri dönüyorum. Burada bir recursion işlemi yapıyoruz. Şu metottan çıkamadan, bu metot gördüğünüz üzere 4 tane komşusunu kontrol edecek. Çıkamadan yeni bir balon bulursam öteki balona geçerek kontrollerimi oradan yapmaya devam ediyorum. 8'e 8. Ben bunu buldum. Yanındaki, yani sağdakini buldum. 9'a 8'i buldum. Hemen buradan kontrol edeceğim. İlk sağımı kontrol edeceğim. 10'a 8 bunu da buldum. Sıkıntı yok. 10'a 8'in hemen sağına bakacağım. Aynı renk değil. Olmadı. Yukarıya bakacağım. Zaten balon yok orada. Sola bakacağım. Solda ben buradan geldiğim için burada kontrol yapmıyorum. Burada bir işlem yaptırdığım için buraya geri dönmüyorum. Aşağıya bakacağım. 10'a 8'in 4 tane komşusunu da tamamladık. Ve 10'a 8 balonuyla artık işimiz bitti. 9'a 8'in sağ tarafındaydık. Sağ tarafımızda tamamladık. 9'a 8'in üstüne bakacağız. 9'a 8'in üstünde aynı renk balon yok. O yüzden 9'a 8'in üstüne de bakmayacağız. 9'a 8'in soluna bakacağız. 9'a 8'in solundan doğru geldiğimiz için az önce burada demiştik hani bakmıyoruz diye. Buna yine bakmıyoruz. 9'a 8'in altına bakacağız. Aynı renk olmadığı için 9'a 8'in de bütün işlemlerini tamamladık. 8'e 8'in sağ tarafı artık bitmiş oldu. Yani recursion işlemi bu şekilde çalışıyor. 8'e 8'in üstüne bakacağız. Buldum bir tane. Aynı mavi balon. 8'e 7'nin sağına bakacağız. Aynı değil. Üstü zaten boş. Sol tarafında yok. Ben buradan geldiğim için kontrol etmiyorum. 8'e 8'in artık ben sol tarafına geçebilirim. 8'e 8'in soluna geçtim. 7'ye 8'i hemen buldum. İlk olarak sağı kontrol etmeye çalışıyorum ama ben zaten sağdan geldiğim için şurada yine kontrol yaptırmıyoruz. 7'ye 8'in üstüne baktım, aynı renk değil. Soluna baktım, aynı renk değil. 7'ye 8'in aşağısına baktım, aynı renk değil. 8'e 8'deyim. 8'e 8'in alt tarafına artık bakabiliyorum. Ve aynı balonu buldum. Sağ tarafa bak. Aynı renk değil. Zaten yukarıdan geldiğim için bakmıyorum. Sola bakıyorum. Aynı renk değil. 8'e 9'un aşağısına bakıyorum. Aşağısında da bir balon olmadığı için artık ben buradaki 6 tane mavi balonumu bulabildim. İşte recursion'la buradaki balonların hepsini bulduruyoruz ve tıkladığımız zaman patlatabiliyoruz.
Buradaki kırmızıları da patlatıp recursion'ı anlatmamızı bitirelim. Gördüğünüz üzere benim burada kırmızılarım var. Bir sürü kırmızı. Biraz da şuradan mavi patlatarak kırmızıların sayısını artırabiliyoruz. Gördüğümüz üzere kırmızılarımız artık bayağı bir uzadılar. Şu üsttekileri de alalım. Kırmızılarımıza devam ediyoruz. Buradaki kırmızılarımızın çoğunu patlatabileceğiz. Tıkladığımız zaman da yine ortadan bir yerden de olabilir. En baştan da olabilir. Hiç fark etmez. 13'e 9'u patlattığımızda bütün kırmızılarımızı patlatabilmiş olduk. Oyun sonunda da seçenek kalmadığında da Game Over ekranımızı bize göstermiş oluyor. Oyunumuzu da bu şekilde yapabilmiş olduk. Biz şu an recursion metotlarımızı da anlattık ve metotlar eğitimimizi bitirdik. Bir sonraki eğitimimizde nesne tabanlı programlamaya geçeceğiz. Orada da kalıtım, polimorfizm gibi yapılara bakmış olacağız. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.